Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayır. Allah'ım hayırlı işler. Çalışmayı seviyorum. Hareket bana sağlık, sıhhat veriyor. Çalışana hiçbir şey olmuyor. Her şey hareketsizlikten geliyor. Sabahleyin kalktım, abdest aldım. Öyle bir ferahlık geldi. Bana abdest alan, aldıran Allah'ım sana teşekkür ederim. Çok şükür diyorum yani. Evet, geliyorum burada. Arkadaşlarım geliyor. Hem milletin işini yapıyorum. Hem arkadaşlarımla buluşuyorum. Nasıl anlatayım? Sağlığımı kazanıyorum. Para da kazanıyorum. Ya Rabbi, senden gelen her şeye razıyım. Ama bana verdiğin sağlık, sıhhat hoşumuza gidiyor Ya Rabbi. Mahkemede sulh ceza hakimi bizi ifadelerimizi aldı. Ondan sonra beni tutukladılar, şeye gönderdiler, hapishaneye gönderdiler. on bir ay yirmi gün Medrese-i Yusufiye'de misafir olduk. Arkadaşlar güzel, yani şöyle düşünüyorum da ya bir tanesi de şu arkadaş da şu da kötü diyemiyorum yani. Hepsi pırıl pırıl insanlar yani. Doktor var, emniyet amiri var, komiser var, hoca var. Medrese-i Yusufiye hakiki manada Yusufiye'ymiş yani. Ya dedim komutanım yani biz şey miyiz, P K K'lı mıyız? Keşke P K K'lı olsaydım dedi. Siz diyorsunuz ki siz bu cezayı hak edecek ne yaptınız diyorsunuz ya. Ben de diyorum ki bize bu mükafat Allah'ın hangi hoşuna gidecek işi yaptık da oradan geldi diyorum ben de. İnanç ilaç. Eğer inancın varsa çare var yani. Çarem, çareyi bulmuşsun yani. Doktoru bulmuşsun inancın varsa. Doğumum bin dokuz yüz otuz dokuz. bin dokuz yüz elli senesinde ilkokuldan mezun oldum. Babamın yanında çalışmaya başladım. Çeşitli mesleklerde çalışmama rağmen buradan kopmadık. Mesela başka yerde Tesviyede çalıştım, tornada çalıştım. Fakat gene akşam geldim dükkanda babama yardım ettim. Çalışıyorum. Çalıştığıma memnunum. Çalışmak benim için ilaç yerine geçiyor. Yani eğer çalışmazsam rahatsız oluyorum. Alışmışız harekete. Artık harekette bereket vardır diyoruz. Yani maddi şeyden daha önde sağlığım baş konusu olunca çalışmak bana yarıyor. Hem para kazanıyorum hem mutlu oluyorum. Birisinin işini gördüğüm zaman arıyor. Yani artık yavaş yavaş herkes çırak mırak da devri kapandı. Şimdi tekrar yeni şeyler de yetişmiyor. Biz şey olduk yani, böyle aranan olduk. Çalışmayı seviyorum. Hareket bana sağlık, sıhhat veriyor. Yani benden e, bazıları soruyorlar ne tavsiye edersin diye. Çalışana hiçbir şey olmuyor. Her şey hareketsizlikten geliyor. O yirmi üç katlı bir büyük bina var ya, onun arkasında bizim şey. Oraya yürüyerek çıkıyorum. Mekanın cennet olsun baba, hakikaten gül gibi sanatmış yani. Şimdi yani aranıyoruz. Şey azaldı. E, mesleği yapanlar azaldı. Dükkana bak, bakın benim çocuğum bile şimdi bu artık hanedanlık gibi babamdan bana, benden çocuğuma, ondan da torun da burada çalışıyordu. Ben hayatta her başıma gelenden ibret aldım, memnun oldum. Yani bir hikmet vardır diyorum. Yani çünkü bana benim tecrübelerimden mi diyeyim, şeyimden veyahut benim kendi yakıştırmamdan mı diyeyim. Yani en kötü bildiğim şeyler benim için rahmet oldu. Sabahleyin kalktım, abdest aldım. Öyle bir ferahlık geldi. Bana abdest alan, aldıran Allah'ım sana teşekkür ederim. Çok şükür diyorum yani. Evet, geliyorum burada. Arkadaşlarım geliyor. Hem milletin işini yapıyorum. Hem arkadaşlarımla buluşuyorum. Hem de nasıl anlatayım, sağlığımı kazanıyorum, para da kazanıyorum. Allah'ım bana verdiğin her şeye razıyım. Yani <clears throat> öyle bir dua öğrendik biz Hilton'da. Ya Rabbi senden gelen her şeye razıyım. Ama bana verdiğin sağlık, sıhhat hoşumuza gidiyor Ya Rabbi. Onun için yani Allah'tan sağlık, sıhhat da istiyoruz. Her şeye de razıyız elhamdülillah.
Emekli çıktım diye kendimi bırakıverseydim Allah alem belki de şimdiye kadar en azından hasta olurdum yani şey olarak. O bakımdan ben gençlerimize tavsiye ediyorum. Çalışsınlar. Çalışmaktan hiçbir şey olmuyor. Çalışsınlar, hareketli olsunlar. Ya hep de böyle söylemez ayıp, tuvalete de arabayla gitmesinler. Unutkanlık. Unutkanlık iyi bir şey değil, sevilen bir şey değil, değil mi? Unutkanlık bir nimet de haberimiz yok yani. Unutmasak o acıları, o acılarla beraber şey yapamayız yani. Çok sıkıntı çekeriz. Ama Cenab-ı Allah onu unutturuyor işte. Zaman geçtikçe unutuyorsun. Yani her şeyi, ya ben her şeyi güzel görüyorum. Yani güzel gören güzel düşünür falan diye bir şeyler var ya. Ben her şeyden memnunum. Arkadaşlarımdan memnunum. Eşim benden çabuk şey yaptı. Babam derdi ki, annem benden beş yaş büyük. Ben sana beş yaş küçük kadın aldım. Nankörlük etme falan. Şimdi benim hanım benden daha düşkün oldu yani. Bazen diyorum hakkını helal et diyorum yani <laughs> şey kıymetini bilemedik falan filan. Helal ettim diyor. Ondan sonra bir şeye bir kızıyor. Hakkımı geri alıyorum ben. <laughs> Yok diyorum öyle bir şey. Bir kere şey yaptım. Helal ettim, bir daha geri alamazsın falan diyorum. Hiç tahmin etmiyordum yani şey yapacağımı. Gene böyle sabah namaza geldim. Namazdan sonra böyle bir üst ranza gibi bir yerimiz var. Biraz orada şey yapıyorum. Ve e, eleman dedi, dede dedi seni istiyorlar dedi, alıyor. Baktım bir, bir memur karakola kadar gideceğiz dedi. Dedim herhalde davlumbaz yaptıracaklar da ölçü verecekler falan. Arabaya bindim, araba baktım caminin önüne doğru gitti. Vallahi diyorum bu nereye gidiyor yani? Karakol bu tarafta hani. Ha meğer ya şey dedi, bir bakacağız, evi arayacağız da dedi bir şeyler falan. Gittik. Bir de baktım ki evin etrafı sanki şey bomba imalathanesi de bizim ev. Makineli tüfeklerle şeylerle sarmış askerler. Şey vallahi gittim neyse daha evvel zaten jandarmalar oradaymış. Beni götüren polisten şey. Ee, gittik orada aradılar, taradılar bir şeyler. Biz ne kadar şey yapsan ya gazetenin bir hediyesi oluyor, şey oluyor bilmem ne. İlla bir şey buluyorlar. Sonra gittik.
Gideriz, bir ifade veririz, geliriz filan diyoruz biz. Yok. Burada jandarma şeyini aldılar bizi karakoluna. O da Kurban Bayramı'na rastladı, on gün tatil. Bir de onu da orada bekledik. Orası hapishaneden kötü geldi bana zaten yani. Ya namaz kılacağız, bir saat koyuverin şuraya da alın parasını bizden ya. Namaz vakitlerine bakacağız yani. Yok. Hatta bir ara dedim yani ifademi alıyorlar da. Ya dedim komutanım yani biz şey miyiz, P K K'lı mıyız? Keşke P K K'lı olsaydım dedi. Tövbe estağfurullah yani. Yani bu kadar şeyler. Neyse gittik. Hapishane bizim için birinci şey oldu sanki. Arkadaşlar güzel yani şöyle düşünüyorum da ya bir tanesi de şu arkadaş da şu da kötü diyemiyorum yani. Hepsi pırıl pırıl insanlar yani şeyin e, e, doktor var, e, emniyet amiri var, ev komiser var, hoca var. Fatih Hoca üçüncü hocamız yani. Üç tane de hoca var. Bu, bu, hakikaten yani medresenin Yusufiye hakiki manada Yusufiye'ymiş yani. Şimdi biz orada hiç yapamadığımız şeyleri yaptık. Ya görevlerimiz ya yirmi dört saat biz oradayız da bu görev yetişmez mi ya? Yetişmiyordu da. <laughs> Kazaya kal, yarın kazaya gece kalkıyordum gece. Yetişmeyen şeylerini yapabilirim diye. E aynı şeyi şimdi yapamıyoruz yani. Orada yapıyorduk. Bir sürü arkadaşlar edindik orada. Bir sürü güzel insanlarla tanıştık yani. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yesir ve la tuassir, Rabbi temmin bil hayır. Allah'ım hayırlı işler. on dokuz gün nezarethanede kaldık. İşte o da şuradan e, gerekli. on gün izinli olduğu için herkes, biz de bayramdan evvel, Kurban Bayramı'ndan evvel girmiştik. O da ilave olunca bizim mahkeme işimiz biraz gecikti. on dokuz gün üzerine mahkemeye gittik. Mahkemede sulh ceza hakimi bizi ifadelerimizi aldı. Ondan sonra beni tutukladılar, şeye gönderdiler. Ee, hapishaneye gönderdiler. Hapishanede biz yani nezarethane çok bize şey kötü geldiği için hapishanede sanki birinci tahliye olduk gibi oldu yani. Hep arkadaşlar şey, hatta bir hatıramız bizi burada e, Zonguldak'tan Hapishanesi Beycuma. Orada biz altı ay kadar kaldıktan sonra bizi Düzce'ye gönderdiler. Düzce'ye gittik. Orada bir yaşlıca bir şey abi e, gardiyan temditleri falan vardı birkaç tane. O beni yaşlı görünce amca sen gel dedi. Gittim yanına. İsmimi aldı, şeyimi aldı, kağıtlarımı çıkardı. Benim işimi yapıverdi. Eşyalarımı da el arabası gibi bir şeye yüklediler. Gittik bir güldür bir kapı açıldı. Kapı açıldı. Beni içeri koydular. Kapı küt kapattılar. Bir baktım kimse yok. Eyvah dedim, şimdi ben öldüm. Ben kimse yok. Ben ne yapacağım burada tek başıma? Koca koğuş. Meğer beni erken şey yaptıkları için ötekilerin muameleleri daha devam ediyor ya. Ondan sonra işte e, on beş dakika sonra falan birisi geldi. Oh dedim, bir kişi geldi. Baktım üç kişi daha geldi. Beş kişi daha. Aynı buradaki gibi oraya da gittik. Tamam dedim ya, mesele yok. Şey, hatta birisi benim için diyor ki benim beraatime karar verdi hakim. Ama Düzce'den şeylerimiz gelecek. Zonguldak'ta oluyor iş, Beycuma'da. Şimdi ben de yattım aşağı. Diyorlarmış ki adam beraat etti, hala yatmış uyuyor. <laughs> Yani orada iki neden var yani. Bir tanesi ya hep bu arkadaşlar burada da ben gitmişim yani ne şey yapacağım şey var. Efendime söyleyeyim. Bir tanesi de alıştık ya. <laughs> Alıştık ya, alıştık yani. on bir ay yirmi gün Medrese-i Yusufiye'de misafir olduk. Ee, çok büyük istifadelerimiz oldu. Hatta bir tane e, mühendis kardeşimiz vardı. Bu şimdi şeyde arıyorlar bana hep sağ olsun Fatih Hoca gibi. Ben de ona çok böyle dini bağlılığından şeyinden evliya derdim. Dedim Uğur Bey evliyalıktan ne haber dedim. Dede dedi oradaymış o dedi. Oradaki gibi olmuyor dedi yani. Hakikaten oradayken biz manevi bakımdan yani terakki ettik diyeyim ben. Yani çok hoş oldu. İsteseydik yapamazdık. Yani eskiler, o büyükler inzivaya çekilirlermiş, işte şey yerleri falan varmış böyle. E, biz onları Cenab-ı Allah yaşattı bize. Hamdolsun, Allah'a çok şükür. Ama bunu yapanları, onun, onların işi Allah'la, bizden bir işi yok. Bizden bir işi yok. İnanç, ilaç.
Siz diyorsunuz ki siz bu cezayı hak edecek ne yaptınız diyorsunuz ya. Ben de diyorum ki bize bu mükafat Allah'ın hangi hoşuna gidecek işi yaptık da oradan geldi diyorum ben de. Yani biz şey üzgün değiliz yani. Fakat ben arkadaşlar için üzülüyorum yani. Tamam, ben ben bir şey istemiyorum. Ben şey bile bir sene yattım diye mahkemeye bile falan hani hak alırsın şöyle böyle, ben ben hiçbir şey istemiyorum. Fakat bu zulümlerin nasıl ödenecek yani ben bunu bilemiyorum yani. Onların işi bu da. Ama benim kanaatim şöyle. Yani e, Kur'an-ı Kerim'e harekeleri şeylerini falan kim koydu? Haccac. Yani Haccac böyle bir büyük iş yapan Haccac'a hiçbir Türk, hiçbir Arap çocuğun ismini Haccac takıyor mu yani? Zalim çünkü. Yani en azından bu şey bile yeter ona yani. Herkes çocuğunun adına neler koyuyor yani. Efendimizin ismini koyuyor, sahabelerin ismini koyuyor, Musablar, efendime söyleyeyim, Muazlar, şeyler. Ama hiç Haccac koyan yok. Zaten kendi ölümü de malum. O da şeyle geçti. O bakımdan ben bilemiyorum bu zulümlerin şeyi ama şöyle inanıyorum. Belki görürüz, belki görmeyiz de bu illa bu işin şeyi biraz zor. Hesabı biraz zor. Allah yardım etsin. Bir dakika ya. Kendi adıma konuşuyorum ben. İşte o anlattıklarım, o ben şimdi dua listemde olanların daha hapishanede olanlar var. Yani onların ben çok rahattım yani. Ben hapishanede olmakla beraber çocuğum çalışıyordu. Efendim sigortam vardı, bilmem ne. Hiçbir sıkıntım yoktu. Onlar ne olacak? Cenab-ı Allah çekemeyeceğimiz yükü yüklemiyor. Yani şimdi bakıyoruz, hep de en büyük cezayı alanlar en güzel insanlar. Yani onların yanında ben utanırım yani kendimi böyle şeyim deme. O bakımdan öyle teselli oluyoruz. E, fakat e, yani buna bir çare, bir cevap veremiyoruz. Yani bir yerde şöyle görüyorum ben. Yusuf Aleyhisselam Ve kardeşleri. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kardeşleri onu kıskanıp da böyle kötülükler etmeselerdi ne olacaktı? Şey güdeceklerdi kardeşleriyle beraber. Ama onu kuyuya attılar, köle ettiler, şey yaptılar ama Mısır'ın hazinedarı oldu yani. Tohum diyor aynı kalsa diyor bir tane çekirdek. Ama o çürüyor diyor. Ondan sonra binlerce veriyor ondan diyor yani. İnşallah yani bu şeyden sonra istikbal aydınlık olacak inşallah. Biz yetişiriz, yetişemeyiz, olur. Yetişemezsek de onlardan mutlu oluruz inşallah.